Sıradaki kayınvalidem maalesef güne biraz tatsız başladı. Böyle bayıldı, keyfi hiç yok. Ee, çok enteresan şeyler söyledi bayılma anıyla ilgili. Nurten Sultan'ı davet edeyim ve sonra da devam edeyim açıklamama.
Geldim.
Hakikaten nazarlık takmışsın, iyi olmuş ha.
Yine nazar boncuğumu taktım geldim. İnşallah nazar yine değmesin bana.
İnşallah. İyisin değil mi?
Daha iyiyim.
Nurten abla e, sabah tuvaletin önünde böyle boylu boyunca tek başınaymış bir de iyi ki kafanı da vurmamışsın. Bayılmış. E, Hasan abi görüyor. Hani e, bağırıyor Cemre falan diye, ben ilk duydum, koştum. İnanamadım yani, gördüğümde korktum yani. E, orada senin bayıldığın yerde kamera e, güvenlik kameraları var. Oradan şimdi Evrenler görüntüleri hazırladı. Kritikte size izleteceğim. Çünkü e, Nurten abla diyor ki sanki böyle kel kafalı bir adam üstüme geliyor, bana sarılmaya çalışıyordu. Korktum ve bayıldım diyor. Yani kim olacak bizden başka, böyle kafamda deli sorular var. Hep beraber gerçekten bir adam mı gelmiş yoksa yani hayal dünyanda mı bir şey yaşadım bilmiyorum. Beraber izleyip göreceğiz.
Yemeğimiz tavuk burger.
Aynen şekerim.
Tavuğu pişmiş. Güzel olmuş. Yani güzel.
Dışında böyle bir pane harcı var.
Geldi, lezzetini aldım.
Tamam, rengi güzel olmuş mu? Dışın rengi.
Dışın rengi mi?
Güzel, istediğin gibi böyle kızarmış mı?
Çok kızarmamış.
Tamam, içi pişmiş mi tavuğun?
Tavuğun içi pişmiş.
Ha.
Tavuğun içi pişmiş.
Tamam.
Dışının rengi e, birazcık açık geldi bana ama sodayla bu yapıldığı için belki de açık da olabilir.
Anladım.
Görüntümü bozmayayım. Domatesler zaten pişmedi. Orta bir tabak. Salatasının lezzeti de var. Yani mayonez salata yani.
Ekmeği de içlenmiş, kabarmış mı?
Kabarmış. Orta bir tabak.
Gel ikiye geç bakalım. Hem de bir fikrin olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunun da tavuğu pişmiş. Lezzetli. O harcın lezzetini de aldım. Güzel. Ee, bire göre ikisinin ikincinin rengi daha iyi renklenmiş. Hani beğendim. Re, renk açısından güzel.
Peki.
E, pişme açısı da güzel. Ekmeğin de lezzeti var. Yani süre az olduğu için yani. Halbuki yani ben olmuş olsam bu hamburger ekmeğini daha çok pişiririm.
İçi mi içlenmemiş mi, dışı mı?
Neyini beğenmedin?
Şimdi şöyle hani kabarır, tepsiye koyarsın kabarır, ondan sonra sürersen daha çok içlenir kabarır ya.
Ha.
Süreden dolayı olduğu için.
İçi yeterince içlenmemiş mi?
Öyle geldi bana.
Tamam.
Ee, beğendim.
Peki. Bu tabağı genel olarak beğendim diyorsun.
Beğendim. Çok güzel yani.
Çok güzel.
Güzel yani. Bak hiçbirisine kötü bir yorum yapmadım yani. Güzel yani. Hepsi de yapmışlar.
Hepsi aynı oranda mı güzel? Bir tanesi daha farklı.
Yok. Yok. İçimde ben kafamda yani onları şey yapıyorum ama e, e, şöyle yani bak bunun tavuğu biraz daha beyaz kalmış.
E bize de paylaşır mısın? Onu değil. Yani şu an bu tavuğu çok güzel dedin ya.
Lezzetli. Sosunu almış. Bak bu tavuk sosunu almış. Güzel lezzetlenmiş. Kızarması kızarmış. Bunun salatası daha çok bol mesela bak içinde. Güzel, salata da güzel. Ekmeği de lezzetli. Bu ekmekte daha lezzet aldım.
Ne güzel. O zaman geçiyorum.
Şimdi öyle söyleyeyim. E, sosu tamamen girmiş. E, tavuğu pişmiş. Şöyle de göstereyim. Bak rengi biraz açık olmuş ama e, sosu olduğu için sostan dolayı rengi açık olduğunu düşünüyorum ben. Ama tavuğunun da piştiğini gördüm. Pişmiş, güzel. Salatalar da aynı.
Şöyle salataları şu yüzden soruyorum.
Ekmeğini de kör.
Doğrama şekline aslında bakmanı istedim. O yüzden hani aynı olamaz herhalde yani.
He, doğru. E şöyle ben onu e, şef sunum yapıyor ya salataları da e, şöyle unu evet şey.
Salatayı da mı şef yapacak?
Yok ben ona bakmadım şimdi doğru söylemek lazım. Doğru söylüyorsun sen. Ama bakmadım, haksızlık yapmış olacağım şimdi öbür tabaklara.
Tamam, salatayı değerlendirmezsin belki puanlarken.
Yani bunun ekmeğinin içi hamur kalmış. Bak üstü kızarmış ama ekmeğin içi hamur.
Hmm.
Hamur kalmış onun içi.
Beğendin mi bu tabağı?
Orta.
Orta. Hadi geç puanlamaya bakalım.
İkinci tabağa bir vereyim.
İkinci tabak bir puan.
Benim gelinimim üstünü kızartıp da fırını belki pişiremiyor olabilir diye düşünüyorum. Bak tavuğu lezzetli, gelinimin yaptığı lezzette. Buna beş veriyorum.
Üçüncü tabak beş puan.
Buna da Üç vereyim. Birinci tabağa da üç vereyim.
Birin, birinci tabak üç puan.
Ben bugün gelinime e, fırından dolayı tavuğu lezzetli. Beşi buna verdim ama dört vereyim hadi. Lezzetli tavuğu. Belki gelinim olabilir.
Dördüncü tabakta dört puan. Maşallah puan da attın.
Dağıttım bugün. E,
Ya beğendi, bir tane tabak beğendin.
Sonra Hasretçim, geçelim birinci tabağın başına. Üç puan alan gelin ikinci kayınvalidemiz. Bakalım kim çıkacak? Açar mısın kimmiş? Damla.
Yani Nurten teyze, hamur tabağa gidiyorsun, dört veriyorsun.
şöyle ama bak, üstü kızarmış olabilir ama dedim.
Eti olmuş tabağa.
Belki gelinimin dedim e, içini pişiremediyse diye düşünerekten ona dört verdim yani. Üstü kızarmıştı.
Niye senin...
Altına baktım kızarmıştı. Tavuğunun lezzeti onun yaptığı gibi lezzetli çünkü.
Şimdi benim tavuğuma açık renk dedin ya. Şimdi bunun
Benim dört verdiğim, bak bu dört verdiğim de açık renkti.
dışını yakmadan içini pişirmişliğimi görüyor musun? Bir tane pembelik yok tavuğumda.
Pişmiş dedim. Ama kendi gelinimi de şöyle bulamadım yani.
Ama ve lakin bak bu, bu tabak bak bu tabakta dışını kopkoyu yapmış ama ve lakin görüyor musun? Tavuğun içi bembeyaz. Bu tabak zaten bir alır.
Yorum yaparken de ikinci tabak bire göre daha iyi pişmiş dedi.
Bak şunu da göstereyim. Bu dördüncü tabağın tavuğu dedin ya. Bu tavuk dışı da pişmemiş, içi de pişmemiş aslında.
Pişmiş ama.
Hayır hayır açılsın.
Tattım ama.
Ben o tavuğu yaracağım.
Pişmiş.
Ben dışından ağrı beyazlığı görüyorum.
Pişmiş içi. Ben sadece onun ekmeğinden üstü kızardı da içini belki gelinim pişirememiştir fırını diye fırının bildiğim için üstü kızarabilir ama içi belki pişmediyse diye düşündüm.
Sanmıyorum Hasret'in o şekilde içi, içi çiğ o taban. Bak gerçekten çiğ.
Beş bir hani öyle çok puan dağıttım yani mecburen dağıttım. İnşallah gelinime bir vermedim bu kadar puan dağıtıp da.
Bakalım bu da attığın puan kiminmiş? Dört puan. Vallahi güzel puan. Hele böyle bir iddia varken, yirmi beş bilezik varken başka bir kayınvalideden dört puan almak çok havalı.
Tabii ki.
dört puan alan gelinimiz acaba kim çıkacak? dört puan acaba hangi geline gitti? Aç da görelim. Aslıhan.
Evet, hiç pişirmemişsin.
Son anda bak beş verecek. Pişirmemişsin değil. Bak şimdi bunlar sen ikinci kayınvalide olduğu için ılıktır daha. Ilık. Sen fırından sıcak ekmek
Aslı, aha hamuru
Bizimki ılık değil.
alıyorsun. Bir dakika, hangi tabak?
çıkardım buraya.
Şu tabağı mı açmıştın?
Nasıl? Ben birinci kayınvalide değildim.
Sen bu tabağa aynı hareketi yaptın mı? İçine alıp. Yapmadın değil mi? Ben de bunun içine alayım.
Ben baktım, baktım ama
Bak hayır kimin? Sen bakmadın ama bak gel. Gel hamur hangisiymiş ben sana göstereyim. Şu ne? Rengi bile hamur. Allah aşkına bakın. Bak rengini görüyor musun? Hamur.
e, şöyle söyleyeyim sana, rengi hamur diye onun çıkarıp bakmadım ama bunu ters çevirince aslan bak.
Bak. Bakmadın işte bak hamur bu. Anladın mı?
Şimdi bu tarafa ters çevirdim ya, böyle çevirdim ya, hamuru burada görünce.
Heh. Hepsini çevirdin sen. Hepsini çevirdin.
Hey bak, demek ki onlarda dikkat etmedim.
Ki bir dakika. Ki bir dakika alacağım. Şimdi şu hamur dediğin ekmekle bak şu hamur bak.
Bak şurasından hamur olduğu belli. Gördün mü? Bak gördün mü?
Bak salataya da bakmayı unutmuşum. Son tabakta geldim. Bak eğer salat bu salatalara bakmış olsaydım hamur çıkardım.
Ama sen bak. Tamam sen benim şu ekmeğimi hamur diyemezsin.
Aha hamur.
Ya hamur dediğin şu.
Aha. Aha bak kızım nimet bu nimet aha.
Bak tamam bak.
Yoğurdum hamur oldu bak.
Yoğurursan hamur olur zaten. Ben de diyorum ki fırından bak fırından ekmeği alıyorsun ya.
Niye bu fırına girmedi mi? Girmedi mi fırına?
Bak beni dinlersen anlayacaksın.
Allah Allah.
Biri gördün mü? Bir mi daha hamur, dört mü daha hamur?
Demek ki birin hamur olup olmamasına bakmamışım.
Bir mi daha? Ha, bakmadın. Bakmadın işte.
Ya sen sonuçta birden yüksek puan aldın.
Baksan. Tamam bak
Yani
Sonuçta birden yüksek puan aldın.
yüksek aldın onu geç.
Ben
Hamur diyemez ama bak fırından ekmeği aldın değil mi? Aç içini. İçindeki hamurun e, ekmeğini çıkar. Elinle uğraş, hamur yaparsın zaten onu.
bak ekmeğin kızarmasıyla ama hamur o, o belki fırını dedim pişirmediyse.
Ben senin verdiğin o dört puanla burada kaybedeyim. Ben sana o zaman soracağım onu.
Na, belki pişirmediysen diye.
Hayır pişir, belki düşünme.
Üstü pişmişti.
Bir kere pişirmez dedim sana değil mi? Pişirmediyse ver dedim değil mi? Burada fırından kaynaklı bir sorun yaşarsam ekip bunu çözüyor.
Tamam olabilir. Üstü kızarıp da içi de pişmeyebiliyor.
Biliyorsun bunu da.
Bak oluyormuş. İnşallah seni buldum bir vermedim. Bir verdimse burada duramam. Ha bu nazar boncuğunu takıp buraya. Sabah başıma böyle şeyler gelip de bir verirsem yani hasretin yanına nasıl gideceğim?
Gerçekten öyle. Çok büyük talihsizlik olur. Hakikaten tutar mısın kenarlarından? Bir tane birimiz var. En mağdur olan gelini şimdi öğreneceğiz.
Hep.
Acaba o gelin Hasret mi, Yeşim mi? Hasret mi, Yeşim mi? Açıyoruz. Açtık.
Ay.
Hasret. Bravo sana.
İşte bu. Ama keşke puan dağıtmayacaktın.
Yavrum, yavrum. Ama ne yapayım emin ol.
Bir taneden lezzet aldın ya.